Günaydın arkadaşlar. Nasılsınız? İyi hafta sonları. Biz bugün kızımın isteği üzerine kahvaltımızı hazırladık. İnciraltı sahiline geldik. Havamız da mis gibi. Etraf yemyeşil. Mis gibi. Ayşegül Hanım,
Merhaba arkadaşlar.
Yalçın Beyler.
Merhaba, günaydın.
Şöyle mis gibi bir havada birlikte yapacağız inşallah. Sonra da sahil kenarına, deniz kenarına gideriz. Evet arkadaşlar, şöyle deniz kenarına doğru gidiyoruz. Biraz oralarda yürüyüş yapalım dedik. Ayşegül Hanım. Herkes piknikte. Çocukların sevinçleri. Beni çekme Ayşegül. Şöyle denizi görüyoruz. Bugün arkadaşlar kızımın fikriydi. Bana kalsa yine her zamanki gibi evde temizlikle meşgul olacaktım. İyi ki dedim aşkım seni dinlemişiz ve gelmişiz İnciraltı'na. Temizlik hiçbir zaman bitmiyor çünkü. Yap yap aynı. Hem hava almış olduk. Hem biraz gezeceğiz. Biraz alışveriş derken şöyle oh mis mis. Çıkın çıkın gelin arkadaşlar siz de. Çocuklarınızı alın gelin. Kazakla gelmiştik arkadaşlar. İnan şu an kazak havası bile yok. Denizi görüyorsunuz arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Konak. Şöyle Karşıyaka, Bostanlı, sahil. Aşkım buralarda çok güzel bak. Ben burayı demiştim Ayşegül.
Burada mangal yakıyorlar. Deniz kenarına gidelim ya.
Şöyle kamelyalara oturalım diye düşünmüştüm ama. Şöyle yol boyunca arkadaşlar kamelyalar var burada. İster mangal yapın, ister yürüyüş yapın.
Şöyle sahil boyunca bayağı bir uzun arkadaşlar burası. Şurası bu kadar sadece gözüken yerleri. Daha böyle bu adanın kenarını böyle dolanıyorsun. Hepsinde de oturup piknik yapabiliyorsun.
Denize
Şöyle denizin güzelliğini göstereyim size.
Yazın burada bu arada denize girenler de oluyor.
Evet, yazın burada denize de giriyorlar. Suyun güzelliğine bakar mısınız arkadaşlar?
Çok güzel.
Tertemiz, mis gibi. Şöyle. İleride de kafeteryalar var arkadaşlar. Biraz sonra o tarafı da geçmeyi düşünüyoruz. Biraz yürüyüş yapalım, yorulalım.